Yakup KÖSE, FETÖ'cüler tahliye oluyor ama. 28 Şubat darbe sürecinden bugüne briefingli yargının mahkum ettiği Anadolu'nun evlatlarıyla alakalı mağduriyetlerin giderilmesine matuf adımların oldukça yavaş ve ufak atılması neyle açıklanabilir? Sadece ilgili makamlarda oturanların mezkür mağduriyetler hakkında aman boşver tavrıyla açıklanabilir mi? Açıklanamaz. Adaleti yerine getirmek ve haksızlığı gidermek için belli makamlara getirilmiş zevatın adaletsizlik ve haksızlık karşısında susmalarının, müdahale etmemelerinin müsebbibi bizleriz. Onları görevini yerine getirmeme suçuna bizler itiyoruz. Nasıl mı? Çünkü cemiyet olarak bizim böyle bir derdimiz yok. Olsaydı yurdun dört bir tarafında kampanyalar düzenlenir, mağduriyetler giderilsin, adalet yerini bulsun diye mitingler gerçekleştirilir, zindandaki mağdurlar için kermesler yapılırdı. Ne yazık ki bir akrabası veya dava arkadaşı hapiste olan, ülke nüfusuna nispetle bir avuç dert sahibi dışında sesini çıkartan yok. Hani nerede bizim münevverlerimiz, siyasetçilerimiz, hukukçularımız, gazetecilerimiz, televizyoncularımız, dergicilerimiz? İlla kendi başına geldiğinde mi kurtarın beni diyen sesinizi duyacağız? Hani mazlumun dini, ırkı sorulmazdı? Bizlerden ses çıkmayınca, toplumsal bir baskı oluşturmayınca adaleti yerine getirmek ve haksızlığı gidermekle görevli yetkililer de aman bana ne diyerek gaflet çukurunda görevlerini yerine getirmiyorlar. Görüyor musunuz? Bizim yüzümüzden adaleti yerine getirmek ve haksızlığı gidermekle görevli yetkililer nasıl da suça itiliyor? Aslında istenilse yapılır. Bakınız, Ergenekon ve Balyoz davaları, FETÖ'nün mağdurları diye kamuoyu oluşturuldu. Bunda bizim medyanın da çok büyük katkısı oldu. Öyle büyük katkısı oldu ki darbe yapmayı planlayanlar bile masum olduklarına inandılar. Nasıl inanmasınlar ki? Her gün gazete manşetlerinden, televizyon ekranlarından mağdur oldukları anlatılınca onlar da havaya girdiler. O havayla da tazminat davaları açıp devletten yüklü paralar aldı vatanseverler. Yargıtayca onanmış Ergenekon ve Balyoz davaları FETÖ komplosu denilerek bozulup sanıklar tek tek beraat ederken bizler de yetkililere şu an zindanda olan arkadaşlarımızı yargılayan mahkeme heyetinin tümü FETÖ'den tutuklu. Hakeza arkadaşlarımıza gözaltında işkence yapan polisler de Ergenekonculara, balyozculara gelen adalet bizim arkadaşlara neden gelmiyor diye sorunca bir cevap alamıyoruz. Sükût içinde adaletsizlik, haksızlık devam ediyor. Toplum susuyor, yetkililer susuyor, yetkililer susuyor, toplum susuyor. Bu dilemmanın girdabında zindanlarda giden ömürler. Hala yetkililerden Ergenekonculara ve balyozculara tanınan hakkın neden 28 Şubat mağdurlarına tanınmadığına dair soruya cevap alamadım. Onları da yargılayan FETÖ, Anadolu'nun evlatlarını da. Hatta o dönem Kemalistler zulümlerini FETÖ'cü hakimler üzerinden bizlere yapıyorlardı. Çünkü FETÖ'cüler değişik saiklerle bizlere en ağır cezaları veriyorlardı. Hapishane ziyaretlerinde arkadaşlara sizler de subay olup darbe yapmayı planlasaydınız bugün çıkmış olurdunuz ama sizler 28 Şubat'ta darbecilere karşı meydanlara çıktığınız için suçunuz büyük.
Bir de bizim cenahı biliyorsunuz, kasabın bıçağını yalamayı sever. Yarın FETÖ'cüler tek tek çıkar ama siz burada kalmaya devam edersiniz diyorum. Siz söyleyin, yanlış mı konuşmuşum? Yakup KÖSE, Star.